Gördüğünüz gibi bunları geçiyorum. O tamam mat. üç dakika olacak. Seri yapabilirim. En az elli beğeni bir de yüz kişi izlerse yaparım. Bu tanıtım sadece. Hemen full gücü basıyorum. Tır tır tır. Seri yapabilirim belki artarsa. Ben game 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 gaming gaming gaming. Bu arada arkadaşlar üç dakika olacağı için lütfen likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle Osmaniye'ye getireceğim her türlü. Sonra arkadaşlar bunları geçiyorum ben, bay bay. Hadi arkadaşlar bir de bu şarkı vardı. Metal marşları da oluyor arkadaşlar bu arada. Bir dakika ben gelip siz duymayabilirsiniz. Bitti. Bitti arkadaşlar. Adam da bay bay. Göstereceğim adamları bay. Hadi arkadaşlar ilk Fatih Sultan Mehmet Han'ı göstereceğim. En iyisi zaten. İşte içeride gördüğünüz gibi arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Han. Gördüğünüz gibi kemankeş en iyisi. Şimdi konuşalım. Gördüğünüz gibi tip süper. Buna katılmak istiyoruz dersek gördüğünüz gibi acemi olan diyor. Sonra da bu kadar arkadaşlar. Şu anlık kuracağım geliyor. Gel başla gördüğünüz gibi başı bozuk deli. Şimdi öbürlerine bakalım. Azap. Öbürlerde de Akıncı. Başı bozuklarla aynısı. Bu sefer Akıncı yapalım. Sonra bunların ilk C'disini o zaman Apollo sekizin Osman Kapı piyadesi. beş tane sipahi etini tanıtacağım arkadaşlar. Yeniçeri en iyisi bu arkadaşlar. Sonra bu iyi. Tımar Sipahi. Osmanlı Kapı Piyadesi. Azap. Akıncı. Acım olan en, en kötüsü bu zaten. Hadi bay bay. üç dakikadan fazla yaptığım için özürler. Özür dilerim.